Yayınıma hoş geldiniz. Hafter'in oyunu tutmadı. Rus kartı elinde kaldı. Hafter'e gelen ve Hafter'in gürlemesine sebep olan Rus uçaklarının havalandığı takdirde hem havalimanlarının unsurlarımıza müdahale edecek olan havalimanlarındaki uçakların vurulacağı söylendi. Daha önce SİHA'larımız tarafından vurulan örnek bir kargo uçağı. Bu konuda deneyimliyiz. Ayrıca Rusya Suriye'den bizi iyi bilmekte. Suriye'de Esed ordusunun üçte birini SİHA atışlarıyla etkisiz kılmıştık. Bu daha zor bir ve çok geçmişte olan bir olay değil. Daha yeni bir olay. Dünya medyasının önüne serilen ve çok net görüntülerle Rusya'nın desteklediği Esed unsurlarını etkisiz haline getiren SİHA'larımız ve şu anda oraya mevcudiyeti akı, e, Vattiye üstüne yerleşecek olan tabii ki Akıncımız, Akıncımız ve elektro harp sisteminde düşmanı körelten koralımız. İşte bu unsurlar Rusya'yı düşündürdü. Baktı, hesapladı, buranın Suriye olmadığını anladı. Yani buradaki uçaklar eğer Türk unsurlarına, Türkiye'mizin unsurlarına hareket edecek olsaydı hemen kalkan tank e, uçaklarımızdan, avcı uçaklarımızdan hemen anında müdahale geleceğini tahmin etti. Çünkü kırmızı alarmda. Uçaklarımız kırmızı alarmda değerli izleyenler. Ayrıca dipnot olarak şu bilgiyi de vermek istiyorum. Türkiye'nin hızlı bir radar ve düşmanı tespit sistemi var. Elektronik harp sistemlerinde çok ileri seviyede. Bu durumda NATO standartlarının altında değil, belli yerlerde üstünde dahi. Tabii ki bunlar devletlerin kendi sırları, kendi özgüçleri. İşte hatırlayın, ilk Hafter bizim işçilerimizi esir aldığı dönemden hatırlarsınız. Çin malı Long İHA'sını nasıl düşürmüştük ve Hafter panikleyip işçileri nasıl bırakmıştı? Hatırlar mısınız? Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte bu vesileyle lazer silahımızı gemimizden ateşlediğimiz lazer SİHA'mızla düşürdüğümüz bir Long SİHA'sı değerli izleyenlerim. Ayrıca Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan açıklamada bir paragraf vardı, bir cümle vardı. Eğer Hafter Türk misyonlarımıza saldırı yaparsa Tobruk'u vururuz. Tobruk'taki Hafter'in karargahını ve askeri unsurlarını vururuz şeklinde açıklama geldi. Ve bir konuya daha değinmek istiyorum.
Bazı basın yayın kuruluşlarında, açık oturumlarda, söyleşilerde Türkiye'nin Libya'nın yarısını aldıktan sonra, U M H ile beraber kurtardıktan sonra darbecilerden, yani darbecilerden kurtardıktan sonra geri kalan kısmına gitmeyeceği yönünde bir söylem var. Böyle bir şey söz konusu değil. Eğer bizim karargahlarımıza ve üslerimize saldırı yapılırsa, burada zaten Hamza kampını aldık. Diğer askeri kamplara Türkiye anında harekat düzenleyecek. Aynı Tobruk'a yaptığı gibi, aynı bu uçakların kalkacağı, Rus uçaklarının kalkacağı havalimanlarına ve oradaki uçaklara olduğu gibi kamplara da, askeri kamplara da eşgüdümlü saldırı düzenleyecek. Bunun için yeterli donanıma sahip bir hava kuvvetlerimiz var ve tanker uçak filomuz var değerli izleyenlerim. Ve bu tanker uçak filomuzun çevresel anlamda tehditleri algılaması için AVAX uçakları var. AVAX uçakları ve beraberindeki avcı uçaklarımız tabii ki tüm tehditlere karşı birbirleriyle koordineli ve çok uzak mesafeden oluşan en ufak bir tehdit AVAX uçaklarımız tarafından anında tespit ediliyor. AVAX uçak teknolojisi birkaç ülkede var. Bunlardan birisi de biziz. Albay Kanunu'nun yaptığı açıklamayı bu yayınımda da belirtmek istedim. Albay Kanunu yaptığı açıklamada Hamza kampına girdiklerini belirtti. İşte Hamza kampı. Hamza kampı Trablus'a on beş kilometre uzaklıkta ve şimdi Yermük kampına geliniyor. Yermük kampından biliyorsunuz G N A bölgelerine yoğun topçu atışlarıyla saldırılar olmaktaydı. İşte günler geçiyor, zaman geçiyor ve zaman G N A'nın lehine çalışıyor. Yani yaptığımız mutabakatın peşindeyiz. Türkiye'nin yaptığı bu mutabakat Anadolu'ya gönül bağlamış ve devamlı zulüm gören Müslüman halkların, bu masum halkların, bu sivil halkların umudu olan Türkiye için büyük bir güç kaynağı olacak bu anlaşma. İşte bu anlaşmayla birlikte tekrar bu yayında da belirtme gereği duymak istiyorum. Çünkü bu da önemli bir kilometre taşı değerli izleyenlerim. Petrol bölgesi olması Libya'nın ve Afrika'nın en zengin doğalgaz rezervlerine sahip olması. Şimdi gel gelelim Hafter'e. Hafter İspanya Kralı'yla ne görüştü diyenler var. Bu konuda havacılık sanayi yedek parçaları ve uçak e, tamiriyle ilgili ekipman ihtiyacını belirtmiş ve uçak ihtiyacını da belirtmiş. Tabii ki para B A'dan geliyor. İspanya Kralı'ndan hala dönüş yok kendisine diye bildiriliyor. İşte Vattiye üssü. Vattiye üssü neden önemli? Şimdilik anlaşılacak. Vattiye üssünü şu Tarhuna operasyonu başarılı olduktan sonra çevresel anlamda hisarlarımızla ve gerekli Hawk sistemlerimiz ve diğer H S S'lerimizle koruyacağız. Ve gerçekten e, bu koruma orada uçak operasyonlarımız için, oraya bırakacağımız F on altılar için çok önemli bir kilometre taşı olacak.
Burada Mısır devreye girer. F on altılar ateş ederse Mısır devreye girer diyenler de var. Hemen onları cevaplamak istiyorum. Hemen söylemek istiyorum. Mısır nasıl devreye girsin? Mısır zaten iç karışıklığa yol açacak bir gelişmeye düğmeye basmış olur. Yani Sisi kendi sonunu hazırlar. Çünkü içeride İhvan çok güçlü. Libya hükümeti gerçekten İhvan hükümetidir. Ama Mısır'daki bu e, İhvan'ın güçlü olduğundan kastım yerel bazda baskılandıkları için şu anda sesleri az çıksa da ama Sisi bir dış müdahaleyle ilgili dikkatini dışarıya dağıttığında içeride Sisi'ye mutlaka bu konuda Müslüman Türkiye'ye karşı tutumundan dolayı büyük tepki gelecektir. Yani kimse Sisi'nin Türkiye'ye en ufak bir terbiyesizlik yapabileceğini, cüret edeceğini dahi düşünmesin. Sisi'nin yapacağı tek bir şey var. Çene. Çene yapacaktır. Bunu bilgilerinize sunuyorum değerli izleyenlerim. Türk askeri daha Libya'da sahada değildir. Sadece teknik ve eğitim anlamında koordinasyon yapmaktadır ve araç gereç sağlamaktadır. Türk askerinin orta irtifa hava savunma sistemlerini kullanmadan önce dahi uçaklara mampaslar atarak ne kadar cesur yürek olduğunu da göstermek ve söylemek de burada bir hatırlatma gereği duydum. İşte Saraç. Şu anda Saraç ve Trablus rahatlamak üzere. Güneye doğru inen G N A kuvvetleri Saraç'a nefes aldırmak, Trablus hükümetine nefes aldırmak için gece gündüz durmadan çarpışıyor ve bu aylardır hazırlıklarla güçlendirilmeye ve tahkim edilmeye çalışan kamplara girilmeye çalışılıyor. Mayın döşemişler. Her yere neredeyse Hafter unsurları mayın döşemişler. Bu yüzden bu kamplara giriş zor oluyor ama bu zorluklar aşılmak içindir. Tabii ki Libya bir pasta. Petrol ve doğalgaz pastası. Türkiye oraya insanlık için gidiyor. Türkiye oraya bu kardeşlerini korumak için gidiyor. Ayrıca kendi Akdeniz'e hapsedilmek istenilen, daraltılmak istenilen anlaşmalara karşı bir meydan okumaydı. Rabbim böyle bir konjonktür nasip etti Türkiye'ye ve Libya hükümetiyle yaptı anlaşmayı. Yaptı ki iyi yaptı. Çünkü önemli bir avantaj sağladı ve bu avantajla beraber Akdeniz'de bütün bu sismik araştırma gemileriyle dördüncü gemiyi de aldık biliyorsunuz. Önemli bir atılım yapıyor. Yani Türkiye bir yıl beş yıl sonrasını değil, yüz yıl elli yıl sonrasını düşünen global adımlar atıyor. Ayrıca çatışmaların yoğun geçtiğini de söyleyebiliriz. Bunu da sizlere söyleyeyim. Trablus'un güneyinden aşağı doğru olan çatışmalarda geri adım yok. Demem odur ki videomun özüne dönecek olursam vermek istediğim mesaja, Rusya bizi Suriye'den iyi biliyor. Suriye'de vurduğumuz hedeflerden iyi biliyor. Eğer orada yapacağı bir hareket SİHA sürülerimizin ve uçaklarımızın haşmetine uğrayacak. O, kar- o karargahlar, o havalimanları hedef olacak. Yani Libya'nın Suriye olmadığını hatırlatmak isteriz. Pilotu neymiş? Sırp olacakmış Rus uçaklarının. Neymiş? Şu olacak, bu olacak.
Biz bombalayan pilotun kimliğini mi görüyoruz uçakta? Bırakın bu şeyleri. Oradaki kullanacak, uçağı kullanacak olanlar Rus pilotlar olur. Ve bu da Rusya'nın sorumluluğunda olur. Ve o uçaklara da gerçekten Türkiye gerekli adımları atar. Akıncı SİHA'ları Vattiya'dan, Vattiya korunaklı S S L'lerle korunur. Elektronik harp sistemleriyle korunur. Ve bunun yanında F on altı avcı uçaklarımız da Türk unsurlarını ve Türkiye'nin menfaatine olan U M H unsurlarını ateş altına alan bu hava kuvvetlerini, Rus hava Rusların yolladığı bu uçakları etkisiz kılmak için gerekli adımları atar. Yani Türkiye'nin kararlılığını kimse test etmeye kalkmasın. Bu kararlılık anında zaten birçok kez gösterilmiştir. Yunanistan'ın şu anda, tekrar söylüyorum, barış çabalarına girişmesi, barış havarisi olması en güvendikleri Hafter'in şu anda büyük bir yıkıma uğramasındandır. İşte değerli izleyenler, Libya'da Ruslar uçak kaldıramıyor. F on altı avcı uçağı, Koral ve Akıncı uçağımızın adı bile yetti. Türkiye ultimatomu verdi başlıklı haberimiz. Bu habere ne güzel yakıştı. Beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma, kanalıma abone olursanız daha da mutlu olurum. Hepinize saygı ve selamlar. Lütfen değerli izleyenler, bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.